Şu anda İyilik İçin El Ele Derneği ekipleri sahada Hatay vilayetinde özellikle Antakya şehir merkezinde ve Antakya köylerinde Türkiye ve Suriye depreminden etkilenen ailelere ilk günden beri dağıtım gerçekleştiriliyor. Özellikle gıda kolisi, hijyen kiti ve diğer malzemeler dağıtılmaktadır.
Burası bizim köyümüz. Biz burada yaşıyoruz. Burası benim evim. Burada annem, çocuklar beraber evin içindeyken ev ilk depremde yıkıldı. Çıktık. Şu an çadırlarımızı kurduk. Sağ olsun yardımlar geliyor. Şükürler olsun şu an iyiyiz. Devletimiz her şeyimize yetiyor. Yardımseverler de sağ olsunlar. Bütün dernekler geliyor. Şükürler olsun her türlü ihtiyacımız soruluyor. Liste yapıyoruz. Herkese eşit bir şekilde dağıtıyoruz. Bir sıkıntımız, bir sorunumuz yok. Şükürler olsun Allah devletimizden ve iyilik yapan bütün derneklerden Allah razı olsun.